Aldın mı haberi?
Aldım.
O gün yemek yediğimiz yerde birileri dikkatini çekti mi?
Ne gibi?
Yani ne bileyim Ömer. Evime iki sokak kala hiç çevirme olmayan yerde çevirme. Elinde kamerayla bekleyen gazeteciler.
Yok yani tesadüftür ya. Bir şey dikkatimi çekmedi benim.
Alkol tedavisi gör dedi başsavcı. Alkolik miyim ben?
Ya Funda değilsin tabii. Değilsin ya. Sen takılma bunlara. Bunu bir nevi tatil olarak düşün. Git dinlen biraz.
Neyse ki içim rahat. Biliyorum ki benim için önemli olan Metehan Demirkıran davası sana verilmiş.
Merak etme. Gereken neyse ben yapacağım.
Yapmalısın da Ömer. Görüyorsun bak hayat işte. Dün görevimin başındaydım. Bugün eşyalarımı topladım evime gidiyorum. İçeride ölen o çocuk senin ya da benim çocuğum olabilirdi. Suçu ne olursa olsun ölmeyi hak etmedi.
Doğru söylüyorsun. Ama ben ceza alması için elimden ne geliyorsa yapacağım. Ama sen de biliyorsun ki önemli olan suçun ispatı.
Babası onu çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapar. İnternete düşmüş, gözaltına alınmış. Görüyorsun bak, mafya her yerde. Artık bunları dur demek gerek.
Merak etme ya, ben halledeceğim hepsini. Sen git tatilini yap, dinlen biraz. Tamam?
Yapmam gereken bir şey olursa mutlaka haber ver.
Merak etme sen, haber veririm.
Bak baban seni kaç defa uyardı oğlum?
5-6 kere falan.
Ulan oğlum. Şş, sayı olarak sormuyorum. Kaç defa uyardı seni diyorum, anlasana. Sen bak bakayım bana. Ulan senin kafa gitmiş la.
Cevdet amca. Ya ne yapacağım ben şimdi? Bugün babamın doğum günü. Mesela Ceren'i çağırsam mı?
Babanın. Ulan Ömer Arif'in doğum günü bugün. Adama bak ya. Doğum gününde nelerle uğraşıyor ha canım benim ya. Hepimiz unuttuk.
Azem yüzünden mi?
Azem mi?
İşte tutuklanmış ya. Deniz bugün geldi. Babam tutuklandı dedi, anlattı her şeyi.
Oğlum sen hasta mısın ya? Hani biraz önce korkuyorum diyorum. Sabahleyin kız sizin evde. Ay.
Cevdet amca kapıya gelmiş, ne yapayım yani, kovsam olmayacak. Git desem ay mesajla da ayrılamam ki.
Tabii o da olmaz yani. Peki sen böyle uzak durmak istediğini, mesafe koymak istediğini, ayrılmak istediğini falan hissettirdin mi ona? Böyle hissettirme, bir şey etme. Sen bugünlerde hiçbir şey yapma evladım.
Baba yadigarı ha. Ona göre.
Ne olacak bu işlerin sonu hiç bilmiyorum ya. Ara Ceren'i, doğum günü için yardım iste. Biraz gönlünü al. O şimdi ne gibi bak, denize atılmış mayın gibi. Bir şey gelecek, birisi gelecek, değecek, bom! Büyük patlama.
Ara diyorsun. Yasemin abla da öyle diyor.
Aklın yolu bir diyeceğim ama işte. Bugünlerde benden akıl almak ne kadar yerinde bir şey bilmiyorum ama sen kızı ara. Üzme kızı. Gönlünü al. Şu pasta işini de beraber halledin.
Yo, ben hallettim ya onu.
Akşam siz de toplanalım. Bu kötü günlerde hepimize iyi gelir. Babana da iyi gelir.
Amca iyi ki varsın.
Sen de oğlum.
Seyfi Karadeniz'le eskiden bir düşmanlığınız, bir husumetiniz var mıdır acaba?
Oğlum öldüğünde ziyaretime gelmişti. Gayet dostane bir tavrı vardı. Severdim kendisini, üzüldüm doğrusu. Savcı hanım, suçsuz birini daha ne kadar burada tutacaksınız?
Azem Bey, benim amacım sizi burada değil, cezaevinde tutmak. Hayır, yani buraların şartları kısıtlı. Cezaevinde en azından havalandırma saati var.
Şu an korkmam mı gerekiyor acaba? Savcı hanım ben yaptım mı demeliyim?
Yok, yanlış anladınız beni. Ben olması gereken şeyi söylüyorum.
Savcım, ifade almaya devam edecek misiniz? Çünkü bizim olayla bir ilgimiz yok. Bunu net bir şekilde dile getirdiğimizi düşünüyorum.
Tamam o halde ben dosyanızı hazırlıyorum. Mahkemede görüşürüz. Çünkü bu şahitle sizi buradan göndermeyeceğimi siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Dosyada bu şahidin adı var mı?
Hayır.
Öğrenmeye çalış.
Tamam Azem Bey.
Gidiyoruz.